Canlar selamlar. Bugün G T A Vice City Nextgen Edition'a gelen güncellemeyi size göstereceğim. Oyun daha da bir güzelleştirildi grafiksel anlamda, daha da bir canlılaştırıldı. Glitchler azaltıldı, fixler geldi. Ee, valla ben de sizinle beraber bakacağım. Ama böyle görüntü anlamında, grafiksel anlamda birazcık baktım. İyileştirme var, birkaç yenilik var. Yani göze, gözle görülür eskisi, eski Next Gen Edition'a, yani ilk çıkan Next Gen Edition'a göre gözle görülür farklar var. Yani görüntüsel olarak var.
Tommy Vercetti?
Kıyaslarsanız siz de görürsünüz zaten.
Shit. Didn't think they'd ever let him out.
Şu an buradan zaten belki anlaşılıyordur.
He kept his head down.
Ama biz bu kısmı geçeceğiz ki yoksa telif yemeyelim diye anasını satayım.
Helps people forget. People will remember soon enough when they see him walking down the street.
Burayı da böyle gördünüz mesela. Şimdiden beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduysanız da bildirim açılsın, sevinirim.
Hey, hey, guys, it's uh, Ken Rosenberg here. Hey, hey, great, hey. Well, uh...
Türkçe yamayı kurmayı denedim de eski Next Gen versiyonda sıkıntı yoktu ama bu versiyonda şimdi e, karakter sıkıntıları çıkıyor. Türkçe yama bir garipleşiyor.
Okay, that's them in the chopper. All right, here's the deal.
Türkçe ama yani eski Next Gen versiyonda sıkıntı olmuyor da bu versiyonda sıkıntılı. Geç bunları da ya.
My head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face.
Go get some sleep.
What are you gonna do?
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Şimdi bak gözle görülür ilk başta Ken'in ofisi açık mesela. Nasıl açık göstereceğim bak. Çok iyi yapmışlar. Action. Can abi video çekimi ile ilgili bir sıkıntı oldu. Ya şimdi bu Vice City Next Gen Edition video kayıt programlarıyla sıkıntı yaşıyor. Çoğu video program kayıt programı bunu kabul etmiyor. En azından benim elimdekileri kabul etmiyor. Ne Action ne de O B S adam akıllı kabul etmiyor. Hele Action hiç etmiyordu. Şu an nedense etti ama her an crash atabilir oyun. Ama crash atıyorsa hani de, sebebini söylüyorum. Bu kayıt benim bendeki kayıt programlarıyla alakalı. Yoksa e, herhangi bir kayıt dışında çok rahat akıcı şekilde crashsiz oynuyorum bu oyunu. Her neyse size şimdi bu Ken Rosenberg'in ofisini gösterecektim. Onu göstereyim. Bakın. Şöyle yapmışlar. Çıkalım. Ken Rosenberg'in ofisini bildiğiniz tasarlamışlar. Böyle çıkıyorsunuz böyle yani. Görevleri yine aşağı kapı, kapının önüne alıyorsunuz ama Rosenberg'in ofisini de görebiliyorsunuz. İşte böyle aha manzarası da bu şekilde. Gayet on numara. Görünümü de çok iyi yani. Grafiksel olarak da çok iyi. Oyun baksanıza bir canlılık katılmış, parlamış yani. Şu Tommy'ye bak anasını satayım.
İşte Ken Rosenberg'in ofisine bu şekilde girdik. Şimdi buralara girilmiyor. Aynen. Görevleri yine bu kapının önünden alıyoruz. Ken Rosenberg'in ofisine böyle girebiliyoruz işte. Devam edelim. Bakın bunun full hazır kurulu halini Discord'umda paylaşacağım. Haberiniz olsun. Discord'umda, benim Discord kanalımda paylaşacağım. Şu audio
The Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather warning.
canlar, söylediğim gibi kayıt programı ile alakalı.
Meteorologists are tracking Hurricane Hermione, which has devastated five Caribbean islands and is heading for Vice City.
Zaten önceki versiyonda da aynı sıkıntıları yaşıyordum. Kayıt programı ile ilgili.
More updates soon.
Zor bela bitirdim yani. Crash'ler ata ata bitirdim. on beş yirmi dakikada bir crash ata ata bitirdim. Hatta beş dakikada bir crash ata ata bitirdim. Next Gen Edition'ı zaten oynatma listesi mevcut. Bunda da böyle yine aynı soruna devam ediyor. Yapacak bir şey yok. Ama dediğim gibi kayıt benim kayıt programıyla alakalı. Oyun kayıt programıyla çakışıyor, uyuşmuyor. Ondan dolayı crash atıyor. Yani kayıt programı olmadığı zaman oyun yağ gibi akıyor yani. Sizde de öyle olacaktır. Sıkıntı yok. Hazır halini benim Discord sunucumda bulacaksınız. Linkler burada diye bir kısım var benim Discord sunucumda. Orada hazır halini bulup indirip açıp oynayacaksınız. Yani herhangi bir kurulum vesaire hiçbir şey yok. Haberiniz olsun. Ama siz yeter ki bu videoyu beğenin, kanalıma abone olun, bildirimler açın. Abone olun, bildirimler açın ki yeni içeriklerden, modlardan haberdar olun. Siz de indirip oynayın yani. Kurulumlarını vesaire de paylaşıyorum. Yani çoğunluğunda. Linklerini falan paylaşıyorum. Kurulumlarını da paylaşıyorum. Hani siz de görün, geri kalmayın diye. Bildirimleri açmazsanız bunlardan geri kalırsınız. Sonra nasıl kuracağım, nasıl edeceğim diye işte sorular sorarsınız. O yüzden abone olun, bildirimleri açın, rahat edin. Bir de arada yayını da açıyorum. Yayınlarıma da gelirseniz daha güzel olur. Bana desteğinizi verirsiniz. Maddi olarak, manevi olarak desteğinizi verirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Discord linkimin, yani sunucumun linkini açıklamaya bırakacağım. Oradan geleceksiniz benim sunucuya. Ya sunucuya kayıt artık gerektirmiyor. Yani herkes kayıt olabilir miyim, kayıt olabilir miyim diye soruyor da. Yani çok kayıt zorunluluğu aramıyorum artık ben. Ama ille de böyle isteyen olursa, yani kayıt olmak isteyen olursa e, beni özellikle etiketlesin bana veya da D M'de yazsın beni kaydeder misin diye ederim. Onun dışında kayda gerek yok benim sunucuda. Gelmeniz yeter. Gelin, kalın. Çünkü oradan da e, mod bildirimleri, duyuruları vesaire yapıyorum. Sunucuda da kalın yani, çıkmayın. Dediğim gibi benim Discord sunucumda linkler burada kısmında
Tommy!
G T A Vice City Next Gen Edition yeni versiyonu hazır şekilde elde edeceksiniz.
Tommy, it's been too long.
İndire, indirebileceksiniz.
I know, I know. You're just overwhelmed with emotion.
Buradan neden paylaşmıyorum? YouTube yasak koyuyor. Bunun için e, telif vesaire yedim. E, artık akıllanmam lazım.
O yüzden YouTube üzerinden mümkün oldukça link vesaire paylaşmıyorum. Paylaşmamaya çalışıyorum. Eski G T A'larda, Vice City'lerde, San Andreas modlarında falan sıkıntı çıkarmıyor da. Yani bu yeni G T A, yani bu G T A dörtte falan beşte, beşte bunun modlarında sıkıntı çıkarıyor. Ki zaten Take-Two, e, Take-Two bu, e, Next Gen Edition'ı yasaklattı, kaldırttı. Ondan dolayı bunun videolarını çekenleri de, hani bu, bunun böyle kurulum videolarını çekenleri de hedef alıyor. Onları da yasaklattırıyor vesaire YouTube aracılığıyla. O yüzden Next Gen Edition'ın kurulum videosunu yap, bak indirip indirme linkini falan videoda göstermek vesaire sıkıntılı yani. Kanalı tehlikeye sokar. Ki zaten bunun için daha önce telif yedim dediğim gibi. Ben normalde Next Gen Edition e, kurulum videosunu kanalda paylaşmıştım. Ama aynı gün içerisinde YouTube videomu kaldırttı, bana da uyarı verdi. Ve hani bu uyarılar boş uyarılar değil yani. Eğer ki bir tane daha e, şimdi şöyle, YouTube'un uyarı sistemi şöyle. Bir videonu usulsüz olarak görürse kaldırıyor. İtiraz etme hakkım var ama hani haksızız yani. Bu, bunda yüzde yüz biz haksızız. O yüzden itiraz etsek de hani bir sonuç çıkmaz. Videonu kaldırtıyor. Sana bir de e, uyarı veriyor. Ama o uyarının e, etiketi var. O etiket de üç ay sonra kalkıyor kanaldan. Yani üç ay içerisinde aynı e, hatayı veya da benzer bir hatayı yapmaman lazım. Eğer ki aynı hatayı, benzer hatayı yaparsan bu sefer bir hafta boyunca kanala video e, atamıyorsun, canlı yayın yapamıyorsun, gönderi atamıyorsun. Yani bir hafta boyunca kanalın kilitleniyor. Hiçbir şey yapamıyorsun. Sadece bakarsın yani. Üçüncüyü de yaparsan zaten kanal komple kapanıyor. O yüzden bu YouTube işleri hassas işler. Ne paylaştığına dikkat etmen lazım. Yani babamızın çiftliği gibi kullanamıyoruz. Yani doğal olarak haklılardı. Bir şey de diyemiyorum. O yüzden öyle kafamıza göre şu içeri, bu içeri, şu kurulumu, şu indirme linkini falan paylaşamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Her neyse, siz de oyunu zaten bir yandan görüyorsunuz ben bunları anlatırken. Ya bunları niye size anlatıyorum? Hani beni anlayın diye.
Go get some sleep, he says.
Bazı arkadaşlar benden kurulum linki falan, indirme linki istiyor.
<laughs> I have been sitting in this chair all night with the lights off, drinking coffee.
Videosu istiyor. Yapamadığımı söylüyorum. İşte yapamamamın sebebi de bunlar.
This is a disaster. We are so <laughs> screwed, man.
YouTube, YouTube çok katı bu konularda.
These gorillas, listen to me, are gonna come down here and rip my head off.
Hani kanalı kapatmaya kadar gidiyor bu iş yani. Anlattığım gibi size üzerine.
It's ridiculous. I did not go to law school for this. Okay, now what the hell are we gonna do?
Shut up. Sit. What does that guy think he is? Now I gotta dress like a chump as well as hang out with him? I like this shirt.
Dediğim gibi ilk uyarıyı veriyor sana. O uyarı kanaldan, o uyarı etiketi kanaldan üç ay sonra kalkıyor.
üç ay sonra. O üç ay içerisinde, o süre zarfında aynı suçu tekrar işlememen lazım. Veya da benzeri bir suç işlememen lazım. Eğer ki o üç ay içerisinde benzer bir suç işlersen bu sefer bir haftalığına ban yiyorsun YouTube'dan. Yani bir hafta ne video atabiliyorsun, ne canlı yayın yapabiliyorsun. Sonra bir hafta sonra yine banın açıldı diyelim. Sen yine gittin usulsüz yine yanlış bir şey paylaştın. Hadi güle güle, kanalın komple kapanıyor, bir daha da açılmıyor. İstediğin kadar itiraz et, yalvar, fayda etmiyor. O yüzden sizden ricam ısrar etmeyin yani. Neden YouTube üzerinden link paylaşmıyorsun, kurulum paylaşmıyorsun diye. Sebebi bu işte.
Hmm, nice bike.
Hmm, nice spike. Gördüğünüz gibi yeni versiyon daha canlı, daha, renkler daha oturaklı.
No, my bike!
No, my bike.
Coming through.
Ama şu motorlarda yine bir sıkıntı var gibi, anlamadım ya. Se- Motorlarda ses sanki sonradan falan geliyor. Geç geliyor gibi. Anlayamadım. Hani şu hali es- eski ilk çıkan Next Gen versiyonuna göre daha iyi gibi. Aa, burada havuz bile var lan. Bir dakika, şu havuza girebiliyor muyuz? Havuza girebiliyor muyuz? Vallahi yüzüyoruz da. Su altına dalıyoruz zaten, biliyorsunuz Next Gen'de su altına dalma da var. Hatta su altına dalmaya geç. E, suda köpek balıkları var. Okyanusta açıkta köpek balıkları var. Tek atabiliyorlar size. Onları öldürebiliyorsunuz. Yani tekne üzerine vesaire ama onun dışında suyun içerisinde bir başınaysanız anda sizi tek hamlede yutuyor. Şimdi geldik limana. Albayın yatına binelim. Bu arada böyle siyah böyle gelgitler oluyor. O da yine dediğim gibi yine kay- kayıt programıyla alakalı.
Buenas noches. I hope any recent problems have not affected his health or uh, mental well-being.
Just got a touch of <laughs> agoraphobia.
<laughs>
I just want my merchandise.
Ah, it's an unfortunate set of our own lines of inquiry, but such a delicate matter will take time. Perhaps we'll talk. Let me introduce you to my daughter. Mercedes! Mia, could you look after our guest while I attend?
Of course, Daddy.
Please, excuse me.
Mercedes?
Anyway, let me point out some of our more distinguished guests. That with rising silicone star, Candy Sachs.
And have you met my lovely wife, Laura?
And over there, we have the Vice City Mamba's star title.
Like down on him, and then I put him in a wheelchair.
Some prime.
And that poolside amphibian is Jez Torrance.
Can I tell you, do you know how they play ping? It does not involve a paddle, if you know what
A sleeping sweat gland is Papa's right-hand gimp, Gonzalez. Intellectual film director Steve Scott.
Fishermen are all in the throes of passion with the nympho invaders when the giant shark comes in and their dicks off. <laughs> Now, you never saw anything like that before.
Colonel, this is ever a triumph.
Geldi geldi.
I apologize for my late.
Oh, de nada, amigo.
Yer, yer biti geldi.
How do we find you?
At the gate. A time for rewarding one's friends and liquidating one's enemies, amigo.
Ricardo Diaz is Mister Coke.
There it is.
Oh, I was just taking my friend back into town. Another time, Ricardo.
Ricardo, let's go over to the Sure, probable and muchachas, huh?
Let's get out of here. Take me to the pole position.
Come on, amigo.
Gel götürelim seni. Bu manyakların arasından kurtulalım ya. Atla.
Will you be working for my father?
Maybe.
Do you mind me resting my hand in your lap?
Maybe.
It's so difficult having a rich and powerful father. Vamos.
Araç kontrolü falan daha iyi şu an. Eskisine kaza yapmaya çok yatkındık. Bu biraz daha iyi. Nispeten daha iyi olmuş şu an yani. Kontrol falan daha iyi yani. Hakimiyet daha iyi.
See you around, handsome.
I'm sure you will.
Buraya zaten bakmıştım. Yani normal Nextgen'de baktık tabii. Yine de bir bakayım. Parti artı ya. Parti artı. Çıktık içeride. Haritada böyle yeni bir yer var mı? Ya satın alabilecek yer, tüm yerler gösteriyor aslında. Aynen. Bak şurada restoran bile gösteriyor. Ne alaka anlamadım. Ne o? Restoran. Aa, gidelim buraya. Aa, burada da yok. Gerçi bu tarafta da var. İşareti koydum. Gidip bakalım.
Get your head on straight.
Çekil la. Bas bas bas.
Ulan hızımı kesmeyin ya. Ne güzel basıyordum ya. Of. Bak ya. Vallahi dedim ki kontrolden yana bir sıkıntı yok. Ya pizzacıyı mı diyorsun lan? Ulan burayı zaten biliyoruz oğlum ya. Neyse bakayım dur geldik.
Give me some food, pal.
Have a wonderful cheesy crust day.
Verdi mi yemek? Verdi, yedik. beş dolardan da gitti. Silahlara bakalım mı? Unutlar Tools. Oo fena. Oo müziğe bak, polis. Peşimize polis takınca böyle müzik çalıyor lan. Silahlar yeni gibi. Evet canlar, biliyorsunuz sorun yine aynı sorun. Dur abi ne oldu? Hı. I tuşuyla bir şey açılıyor da anlamıyorum. Neyse.
Commemorative place. Take that money right now and send it direct to me, Jonathan Freeloader, Starfish Island, Vice City. Now.
Silahlara bakalım. Kılıç. Kılıçla ne yapabiliriz? Hiçbir şey yapmıyor ki. Oo saplıyor. Oo karşılık veriyor kral. King. Lan krala bak. Gitti. Gitti. Sese bak. Bunlar gerçek sesle Vice'deki. Bu değil.
Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry here. What did you find out?
That there are more criminals in this town than in prison. We need a lead from the streets.
Okay, let me think, let me think, let me think. Ah, I got it. Okay, there's this limey, some music industry slimeball, goes by the name of Kent Paul. Anyway, he's got his nose so far up most of Vice City's ass that if anybody knows the whereabouts of twenty keys of coke, it's this guy, all right? He's always at the Malibu.
I'll go pay him a visit.
Take it easy now.
Güneşin parlaklığı her odaya moda her yere vuruyor anasını satayım. <laughs> Neyse bir Malibu'ya girelim bir de bakalım. Bir de o ortamı görelim.
This is worse than Madrid.
Yavaş yavaş. Tamamdır. O millet daha yeni mi spawn oldu lan? <laughs>
Where'd you pop up? You for ages, mate. You know who I am?
I'm looking for some English guy.
Eh? Kent Paul. Governor Andy, I'll sort things out. You know what I mean? I'll treat you. Whatever you want, I'll get you, girl.
Get lost, honey.
Oi, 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 oi.
Oy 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 oy.
You Ken Paul?
Rosenberg. Rosenberg. Oh, that bonkers ambulance chaser. Innocent man all the way to death row. <laughs> Gets another drink, bruv.
Everybody's a comedian. I'm missing twenty keys and a lot.
It's a mug's game.
What do you know about it?
Oi, oi, well, what was come Def come trumpet shifter who deals that kitchen of Hotel on Ocean Drive. He's been looking real pleased with himself lately. You could go and check.
I will. And I'll be seeing you around.
Yeah, that's right. Go and walk away, you mug. I knock you spark out. That sluts.
<laughs> Şef Leon'un yanına gideceğiz. Of ne döndüm ya. Şimdi şef var. Ama görünümü şef yani. Hani gündüzleri şef kendi işini yapıyor harbiden. Şefliğini yapıyor. Aşçılığını yapıyor. Ama geceleri de suikastçılık yapıyor. Milleti avlıyor. Kendisine verilen isimleri avlıyor.
Şimdi bunu telefon olarak o isimleri daha sonra biz sahip oluyoruz işte. Bak telefonu var.
Hey, what you looking at? You better start talking.
Ne bakıyorsun lan? Konuşsan iyi olur.
Hey, make me, you prick.
Konuştursana.
Come get me!
Gel. Gel. Biraz yavaşsın. Gel. Bom, bom, bom. Devam.
Is that all you got?
Let's go. Devam. Hop. Bom, bom. Bom. Kalk. Hop. Bom, bom. Ya. Teknik dövüşeceksin. Öyle rastgele savurmak yok.
Oh, way to go, tough guy. Beat him to a pulp. That should make him real chatty.
Lance geldi.
You want some too?
Hey, chill. I want what you want, brother.
Oh, yeah? And what's that?
Your green and my dead brother's white lady. Unfortunately, you just silenced our lead.
Accidents happen. Get lost.
Hey, hey, whoa. Well, no need to go all Lone Ranger on my ass. The way I see it, we two hombres in a strange town. We need to watch each other's back.
My back's just fine, brother.
You sure about that? Here, take this. Follow me.
Tabanca verdi. Hadi bakalım. Leon'un kankaları geldi.
This way.
You think you macho, huh?
Koş koş. Lan dur.
Ain't no death, asshole.
Either you tough, huh? Come on then.
Şimdi canlar size bir de şu kısmı göstereyim. V-Rock stüdyosunun da içine giriliyor. Öyle yapmışlar bakın. Şöyle merdivenlerden çıkıyorsunuz. Buralarda bir şey yok zaten herhalde. Aynen. Şurada V-Rock'ın herhalde danış, danışması var. Aynen. V-Rock Stüdyo'nun danışması var burada. Ve burada da stüdyo var. Dur lan. Takılma. Burayı da stüdyo yapmışlar. Fel fena fel fena fel fena. Meşhur V-Rock stüdyosu burada. Valla setup her şey on numara. Onun dışında dediğim gibi burası danışma. Tommy de iyi takla attı. <laughs> Bu şekilde yani.
Complete the look with men's eyeliner at Vice City's one-stop shop for people who are cool when they cry.
Yani canlar, ben de dediğim gibi kayıt programından dolayı böyle sıkıntılar gösteriyor.
Complete the look.
Böyle grafiklerde böyle bir sıkıntı oluyor. Seyirme falan da olabiliyor ama dediğim gibi bunu bunu ben kayıt programına bağlıyorum. Şunu bir kıs. Bunu kayıt programına bağlıyorum. Kayıt programı ben, e, sıkıntılar çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Hangi kayıt programıyla çekilir onu da bilmiyorum. Ama benim elimde olanlar sıkıntı çıkarıyor.
O sıkıntılı vaziyette de yine size bu içeriği sunmaya çalışıyorum. Ki zaten daha önce kanalda da o şekilde bitirdim. Sıkıntılı bir süreçte bitirdim. Habire crash ata ata bitirdim. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Ama dediğim gibi bu versiyon önceki versiyona göre nazaran daha iyi, daha güzel. Haberiniz olsun, daha sorunsuz. Bunun linkini size hazır şekilde atacağım. Bir de şuraya bakalım. Motosiklet kulübüne. Buraya ne yapmışlar? Buradaki interiora. Burayı zaten biliyorduk da. Aynen, burada bir şey yok zaten. Burayı zaten biliyorduk. Normal Vice'de de zaten burayı iyi görüyorduk böyle. Detaylı şekilde. Başka bakıyorum aklıma gelen bir yer var mı size gösterebileceğim? Ee, yeni tarzda bir yer. Herhalde yok gibi canlar. Antipolit'in evine giriliyor mesela. Dur oraya gidelim. Onu girilebilir yapmışlar mı? Valla kapısı kapalı ama. Dur bakalım. Kapısı kapalı. Aynen, kapısı kapalı. Bu açık değil. Buna yapacak bir şey yok. Buna yapabileceğimiz bir şey yok maalesef. Şu F O V mesela bak. F O V'la karakter yakınlaşıp uzaklaşabiliyor. Sıfırlarsanız daha iyi. Çok daha yakın olur. Olabildiğince en yakın olur. Öyle olsun da zaten. Çok uzakta olmasın. Bankaya girebiliyor muyuz lan? Çekil bakayım. Banka açık mı? Banka açık mesela. Bankayı da biliyorduk ama gerçi içerisinde zaten de. Dur bakalım, yine de bir bakalım. Hazır gelmişiz. Bakalım ben ne yapalım. El Banca Corrupto Grande. Gir bakalım içeri. Selamünaleyküm. Bu saatte bankanın açık olması enteresan. Harbiden bu saatte bankanın açık olması enteresan. Ne yapıyorsunuz? Ellerinde kahveler oturuyorlar. Sanki burası kafe anasını satayım. Üst katına çıkabiliyor muyuz?
Ne oldu lan, yoruldu mu Tommy? Üst katına çıkamıyoruz herhalde. Üst katına çıkamıyoruz. Sadece asansörü açıp kapanıyor. O üst kata çıkma mevzusu sadece Malibu Club'ın görevinde oluyor. Dondurma fabrikası da açık. Polis karakolu. Burayı zaten biliyoruz.
Hey, hell, if steering time, we'll work Grandpa so hard he'll wish he was dead.
Başka aklıma gelen bir yer yok. Canlar, sizi Vice City manzarasıyla baş başa bırakıyorum. Şöyle deniz manzarasıyla, yıldızlarıyla baş başa bırakarak videoyu bitiriyorum canlar. Dediğim gibi bu versiyon e, güzel, daha iyi. Önceki versiyona göre Next Gen'in en iyi versiyonu bu şu an. Hazır halini, kurulu hazır halini benim Discord sunucumdan linkler burada kısmından elde edebileceksiniz. Sizleri seviyorum. Ee, beğendiyse beğenmeyi, beğenmediyse beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Abone olursanız bildirim açarsanız sevinirim. Ee, bir sonraki oyunlarda, modlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Saygılar ve sevgiler.